Hepinize Cumhuriyetimizin kuruluşunun 99. yılı kutlu olsun.
Sen öyle bir yürü ki beyim, dünya kudret görsün, iman görsün.
Cumhuriyet, halkın iradesinin yansıması, medeniyet ve hür düşünceyi ifade eder. Devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk bizlere Cumhuriyeti emanet etmiştir. Onlar kurdular, bizler yaşatacağız.
Dalgalan şanlı bayrağım, yurdumun en büyük bayramı bugün.
Bana kalırsa kurtuluş, Amerika gibi güçlü bir devletin mandasına girerek varlığımızı sürdürmektir.
Bu millet egemenliğini kaybedeceğine şerefiyle ölmesini bilir.
Mandayı kabul edemem. Eğer kabul edecek olanlar varsa bunlar her kim olursa olsunlar şiddetle ret ve takbih ederiz.
Biz azınlıkta kalsak dahi mandayı kabul etmeyeceğiz. Parolamız tek bir öğretmez. Ya istiklal ya ölüm. Tüm çabamız evlatlarımız hür, bağımsız, mutlu bir memlekette yaşamaları içindir.
Çekince Mehmetçikler kılıçları kınından. Long live and save our country voice Mustafa Kemal.
Cumhuriyet, Cumhuriyet, milletim böyle demiştir. Ya ölüm ya hürriyet. Ata sen razıyım, yoksuyum hürriyetin. Büyük Türkiye için gece gündüz demeden hep çalışacak tekten, tekten, tekten koleji tekten.
Tekden Koleji Tekden.